Arkadaşlar uzun sürenin ardından video kayıt yapmaya başladık arkadaşlar. Oğlumla beraber, gel oğlum. Uzun zaman oldu video çekmeyeli.
Çekmedik. Ama ben çektim.
Evet arkadaşlar, bakalım şimdi Emre'nin tabletinden oyunlar oynayacağız.
İkinci bölüm.
Emre benden habersiz bir tane çekmiş.
Hatta iki tane sayılır.
Güzel de olmuş. Bakalım. Evet, şimdi <clears throat> Brawl Stars var. Happyzone var. Burada da bakalım başka neler var. Toon Cup var. Bir de Red Ball var. Red Ball'dan önce ilk önce
Hepsi oynayalım.
Happyzone oynayalım bir el. Ondan sonra şey oynayalım.
Brawl Stars'ı artık oynamayalım.
Brawl Stars hep herkes biliyor zaten.
Hı hı. Çok çektik.
Evet.
Şöyle şöyle bu. Happyzone.
Günleriniz nasıl geçiyor? İyi mi geçiyor?
Bu oyun iyi.
Tabii evde olunca biraz uyku hali de oluyor tabii ki. Evet, Happyzone oynayanlar
Bilir.
bilir. Yeni oynayanlar da bakmak isteyenler de bakabilir arkadaşlar. Burada envanter var. Bunlar yükseltebiliyorsun.
Ama Sniper kötü oynanıyor Sniper'la. 12 mermisi var.
Bakalım burada da silahlı Kalaşnikov, soda titreme diye bir şey. Yani bu da AVM tarzında bir silah. Evet. Sonra sopa, beyzbol sopası, şişe var, çekişler var. Sırasıyla açılıyor arkadaşlar. Ama yükselterek açıyorsunuz bunları.
Hayır, yükselterek değil.
Yükseltiyorsun oğlum. Bak burada mesela hasar, gaz.
Yükseltiyor. Hepsini yükseltince daha çok vuruyor.
Evet. Gaz açılmış burada. TNT var. Bir de el bombası.
Evet, hepsi aynı ama gaz daha kötü.
Ondan sonra drone çıkıyor arkadaşlar. Şu anda
Drone bizi... Baba.
sağlığı güçlendirelim.
Baba.
Bir saniye oğlum.
Tamam.
Bir saniye oğlum. Şimdi şey var. Burada da üstten bomba atıyor. Yani hava bombası.
Evet.
Evet arkadaşlar. Burada
Dükkan var.
görünüş olarak
Brawl Stars'a benziyor biraz. Biraz.
evet arkadaşlar, şöyle hemen bir oyun atalım. Oyundan sonra da şey yapalım. Bu üstte mi dursun? Şöyle.
Bence dur. Ben görünüyor muyum? Görünüyor. Gölgem de görünüyor.
<clears throat> Evet. Happyzone az bir şey de sesini açalım. Açık zaten. Niye ses yok?
Şeyden şuradan ayarlara girebilirsin.
Sesini az kıs.
He, o kadar çok kızma baba. Sesimiz gelmez.
Böyle burada mesaj kutusu var.
Mesaj kutusu değil. Bir şeyi satmak istersen satıyorsun.
Posta kutusu. Can alalım. Bir bomba alalım. Burayı açıyoruz. Bu şekilde.
Baba.
Efendim oğlum.
El kaldırıyorum bilmiyorsun galiba.
Heh.
Seninle de beraber bir video çekebiliriz burada. Bu oyunu oynarken, değil mi? 2 gün sonra yapabiliriz.
Nasıl şey yapacağız?
Baba kendisi vuruyor işte. Baba beklemen gerekiyor. Bu işte kötü bak. Beklemen gerek.
Nasıl kötü?
Bak bak bak. Bekle biraz. Bekle. Beklemen gerekiyor. Öyle o kadar güzel vurmuyor. Geniş alan yok ki babam. Hiç kimse gelmiyor. Gaz olmasaydı iyi olurdu.
Can da alalım.
Zaten bir tane var. Oyuna kadar sardı beni. 2 günde 3 günde. Oradan ona vurabilirsin ama.
Kafadan headshot.
Ama baba şey.
Gördün mü headshot'ı?
Ama beklemen gerekiyor değil mi?
Beklesin. Uzaktan vur.
Kazanacaksınız bak. Kazandınız bunu öldürdükten sonra. Baba yanına yaklaşıp vursana sopayla. Zaten öldü zaten. Bir şey olmaz. Senin arkadaşların vurur. Kazandık.
Evet, kazandık. Evet, böyle bir oyun arkadaşlar. Şuradan da hediyemizi alalım.
Hediye değil.
Başında şey paramızı alalım.
Veriyorsun.
Buradan da şey alalım. Bunlara gerek yok.
Bir satıyorsun bir alıyorsun baba.
Evet, kaç adam? Bir adam vurduk. O 3 adam vurmuşuz oğlum.
3 adam.
Hani?
Ben eskiden 8 adam vurmuştum.
Misyonlara bakalım ne var burada.
Eskiden yüklemiştim. Sevmemiştim onu.
Evet, böyle bir oyun arkadaşlar. Şunu da yükseltelim.
Ama zaten ben göstermiştim.
Bunu yükseltebiliyoruz. Bu tamam. Paramız eksik.
Ne?
Şimdi evet. <clears throat> Bir de şeyi Kalaşnikov'ta oynayalım. Kalaşnikov'ta.
Normal şey gibi. PUBG'deki otomatik vuruyor ama hepsi PUBG.
Otomatik. Evet.
PUBG diyorum.
PUBG.
PUBG diyorum.
Bildiğimiz silahlar işte oğlum.
PUBG'deki şey gibi.
Şu şey, polisi çok seviyorum. Polis olmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi yani bu dediğimiz gibi böyle bir şey. Bir öyle bir oyun yani. Şuradan kutuları kıralım. Bize ne veriyor bakalım.
Futbol oyunum olduğu için bu oyunda futbolcu olacağım. Veteriner de oynayacağım. Oynayacağım diyorum. Neyse.
Evet, büyüyünce ne olacakmış Emre?
Veteriner ve futbolcu. İkisini de yapabilirim.
İkisini bir götürecek.
Birisini akşam, birisini sabah.
Ne aldı o?
Hı?
Ne aldı?
O arkadaş mı?
Niye kapandı bu şimdi? Bir saat.
Kapanıyor şuraya geldiğin zaman.
Hadi vuruyoruz. Açıl.
Baba zaten kendisi bak şurada süre var. Kolay gibi oyun yani. Kızın surat attı. Baba kaç kaç. 114 mermimiz var. Boşuna vurma, canın azalır bak.
Bizim azalmıyor.
Bu lazım değil ama. Arkadaşlarımız yanınıza gidelim mi?
Can lazım bize, can.
Olursa. Mesela bunlardan çıkaracağım.
Ben vurdum.
Kefir ne ya? Hep kefir çıkıyor bak. Geçen ben de
Bot mu acaba?
bot olabilir. Herkes adını yoksa böyle mi yazıyor bazen? Değil mi? Yani hep karşıma çıkıyor böyle adlar. Geçen video çektim, onda da çıktı.
Şurada saklanalım. Öl lan öl.
Şu can veriyor. Şu hiçbir şey vermiyor. Normal adamlara vuruyor. Biliyorsun sen de. Ah hayır, almaya gerek yok zaten. Atmıyorsun ki baba hiç zaten. Almana gerek yok. Yam Manuel. Kazandık zaten bunu öldürdükten sonra.
Yine ben, yine ben.
Ama hep canın azken kazanıyorsun. Ben de öyle oluyorum bazen.
Şunu da patlatayım.
Baba şimdi başka oyuna geçelim mi? Çünkü zamanımız daralıyor.
Evet.
Bak şurada şeyler gözüktüğü için.
Evet. Evet, böyle bir oyun arkadaşlar. Şimdi şeye geçelim. Başka oyuna geçelim.
Şey, o top oyununa geçelim mi?
Bakacağız şimdi.
Çok oyun oynamışım.
Tümünü kapat. Kapanmadı. Yine. Evet.
Elin şey olduğu için.
Şimdi <clears throat> top oyunu da şöyle Toon Cup 2022 2021 diyor.
Top oyunu. 2021 diyor. 2021'de galiba çıkmış.
Burada çizgi film kahramanları var arkadaşlar.
Evet.
Cartoon Network'te oynanan.
Bak zaten yazıyor. Ben oynuyorum yani. Proyum bu oyunda. Baba ben de oynayabilir miyim?
Cartoon ben oynayacağım babacığım.
Tamam.
Turnuva mı oynayak?
<laughs> Turnuva evet.
Kupa mı?
O zaten bir şey yapmıyor. Bir bak o zaman.
Sonraki.
Zaten bunda kasıyor böyle.
Tamam, bunu seçmişiz. Bunu seçmişiz.
Hayır baba, şuraya basman gerekiyor.
Ha, seçeceğiz. Şunu seç.
O çok hızlı.
Ondan sonra şunu alalım.
Bence şunu da çek. O da iyi. Bu da iyi. Ama sen istediğini seç.
Bir tane de
Soğanı seç bence.
şunu seçelim.
Evet. Ama bir yeni çıktı o da.
Tamam. Hazır dedik.
Bangul Ben takımı. Bangul Bell diyorum ya. Bak şimdi kasacak.
Bu şekilde bir oyun arkadaşlar.
Evet.
Şöyle topu da seçelim. Oo, stat da güzelmiş ha.
Ben yaptım al.
Böyle
O topu alman gerekiyor.
aldık ya oğlum.
Hı. Baba biraz bekle. Oo, attım bence.
Gol mü? Gol mü?
Gol.
Değilmiş.
Oradan gol atamazsın baba. Biraz yaklaşman gerekiyor.
Bu sefer yedik gol.
Yok yeme. Zaten yemez.
Yedik mi?
Yok.
Yemedik.
Baba iyi değil mi?
Nerede bizim adamlar?
Stat. Baba bazen gelemiyorlar. Zor.
Ha, yedik. Gol yedik.
Bu turnuvada şey böyle Türkiye'ye bir şey yok orada. Baba hadi atarsın. Bence attım.
Ne oluyor ya?
Gol.
Evet. Golü de attık. 1-1 şu anda durum. Ne oluyor ya?
Ne oluyor?
Bilmiyorum ki. Şu an kasıyor. Niye böyle oldu?
Kasıyor bazen evet.
Yavaşlatma.
Bazen kasıyor evet. Bende de öyle. Oyun galiba güzel olduğu için kasıyor. O kadar güzel ki grafikleri bana göre. Yukarıda saniye bile yazıyor. Şuradaki şeyleri alalım. Bir bir bitecek bence bu oyun.
Devre arası. Evet. Şimdi sıra onlarda.
Bak 45 saniye olunca zaten devre arası geliyor. Neyse. Zaten biliyoruz.
Evet, Cartoon Network'teki çizgi filmlerin şeyleri Ben 10'de oynayan herhalde bunlar.
Yok.
Değil mi?
Bazıları Ben 10'de oynuyor. Bazıları da şeyde oynuyor.
90'a çaktık mı?
Gol. <laughs> Bence kazanacaksın baba.
Evet.
Bu zor olduğu için burası yani, ama bana göre kolay bu oyunlar. Ona neden veriyorsun? Zaten atacak.
Of.
Bazen tutturabiliyorsun, bazen tutturamıyorsun. Baba oradan ya. Neyse. Orada zaten bir şey olmuyor. Orada çarpıyor, sekiyor. Ne oldu lan?
Ah be.
Bazen böyle olabiliyor. Gol. Olsun. Olsun. Berabere bitebilir. Kim kupa alacak acaba? Zor değil mi baba?
10 saniye.
Baba. Baba atarsın. Babam benim.
Atalım da yenelim.
Babam benim. Ya hayır. Ama oyunda hata var. Orada direkt yok. Ya hayır. Baba ben oynayacaktım ama ya. Ben oynamak istiyorum.
Aa, altın gol.
Aynı oyunu lütfen. Altın gol mü? Altın gol olamaz. Ne altın golü ya? Baba altın gol ne?
Yani gol atana kadar.
Hı. Onlar atarsa attık attık.
Attık mı? İşte bu. Devam. Evet.
Ezdi mi onu?
Ana sayfa.
Turna.
Şimdi bu da tamamdır arkadaşlar. Bunu da gösterdik.
Dur baba orta şey yapmadık.
Şimdi
Red Ball oynayalım mı?
bakacağız şimdi.
Canımız acaba doldu mu? Ne dolmasa da olsun yani.
Happyzone oynadık.
Sınır. Evet.
Şunlar yüklü olan mı?
Hı? Onlar yüklü olan değil.
Bunlar.
Onlar şey.
Emin misin?
Onlar buradaki oynadığım oyunlar işte. Bazen oynuyorum bazen.
Evet, Red Ball'ı da biliyorsunuz arkadaşlar. Red Ball 4.
Sese gel ben gördüm oynuyordum.
Evet, sese gel çocuk vardı.
Abone olmayı unutmayın.
4 canımız var.
Bazen böyle sıkıntı oluyor, merak etme baba.
Gir.
Oyundan atabiliyor da.
Gir. Attı da.
Bak at.
Niye atıyor?
Bazen atıyor. Oyunda sıkıntı ulaşıyor.
Evet, bu da son oyunumuz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki uzun süredir video atmıyorduk. Bugün bir şey yaptık işte. Oğlumla beraber. Umarım daha ilerleyen zamanlarda video atabiliriz.
Oy çok iyi vuruştu. Hop Yıldız almadım ya.
Arkadaşlar. Önceden videolara atıyorduk. Bilgisayarımız vardı arkadaşlar. O yüzden dolayı da
Şuraya git şuraya.
video atıyorduk ama sıkıntılı bir,
Hayır.
hadi be,
Dedim oraya git. O oradaki
sıkıntılı bir süreçten geçtik. O yüzden dolayı şu an bilgisayarımız bozuldu. İlerleyen zamanlarda bir bilgisayar toplayabiliriz. Topladıktan sonra Emre ile ve
babam oynayabiliriz. Çekebiliriz.
ben güzel bir oyunlar atarız. En çok sevdiğim oyun da PUBG arkadaşlar. PUBG videosu gelecek ilerleyen zamanlarda.
Baba şunu.
Bunun için tabii ki video çekmemiz için bilgisayar şart arkadaşlar. Buna niye geçemedik?
Çünkü şey lazım. Yine oradan atlamam gerek. Şey yap baba.
Emin misin?
Oradan atlayamıyorum.
Bunun için bilgisayar lazım arkadaşlar.
Ya.
Hadi be. İnşallah ilerleyen zamanlarda bir bilgisayar toplayıp bu güzel hayalimizi gerçekleştiririz arkadaşlar.
Evet, inşallah.
Emre'nin de istediği bilgisayar olur. Ondan sonra da güzel güzel şeyler gelir.
Babam.
Yine düştüm ben Emre. Ama buradan zıplayabilirdim.
Baba zaten söyle. Aa, ölünce yine zaten buraya geldik.
Şimdi buradan geçemiyoruz.
<laughs> Şunu al şunu.
Dur bir saniye.
Babam çok iyi oynuyorsun bu arada. Burada biraz sıkıntı oluyor.
Çık.
Oy, orada iyi bir şey gördüm.
Nerede durdum gördün mü?
Evet. Yine <laughs> aynısı. Baba bir bekle bekle. Hayır.
Çık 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 çık. Ah, düştük. Güzel oldu.
Boğuluyorsun bu.
Ah, alamadık.
Baba şey yapabilirsin.
Yenile oğlum, yenile. Yenile.
Yani. Dur şey yapıp yine yenileyeceğim. Bir kazanalım.
Evet arkadaşlar, Red Ball 4'ümüzde oynadık. Emre'nin oyunundan kareler. İlerleyen günlerde şey yapabiliriz. Kendi telefonumdan bir şey atabilirim. Wild Rift Legend of Legend oyunu sevenleriniz vardır umarım.
Benden gizli.
Senden niye gizli olsun oğlum? Ha?
Baba açmadın ama şey.
Açarız.
Açık ya oğlum zaten.
Ha, çıkmış. Bazen unutuyorum da. Görmedim zaten.
Evet, Legend of Legend Wild Rift yani LOL olarak oynayabiliriz arkadaşlar.
Bu oyunda
Yıldız gitti. Hadi şu.
Sese gel o kadar pro oynuyor ki bilmiyorum. Zaten canı neyse.
Hadi be, olmadı.
Sese gel çocuğu çok seviyorum izlemek.
Bir yıldız. Hadi şimdi veda edelim arkadaşlar.
Bu kaç dakika? 15 dakika olmuş. 18. Oy.
Evet. Veda edelim oğlum. Hadi bir şey söylemek istiyor musun?
Arkadaşlar bizim kanalımıza ve Sese Gel ile abone olmayı unutmayın. Bir de şu Red Bull'u babam geçebilirse.
Geçmek için oynamıyorum. Göstermek amaçlı oynuyorum.
Hadi. Hadi be. Burada duralım mı baba?
Burada duracağız zaten.
Hadi.
Neyse. Şöyle intihar edelim. Hop gittik. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay. Hadi. Like atmayı unutmayın.
Şunu şey yap.